seccadeler, resimler ve işlemeler. Sual. Üzerinde cami veya Kabe resmi bulunan seccadede namaz kılmak caiz midir? Cevap. Üzerinde İslam yazısı veya bir harfi bulunan seccadeyi yere sermek tahrimen mekruhtur. Böyle seccadeyi ne maksatla olursa olsun yere sermek mübarek yazıya hakaret olur. Kabe, cami, veya İslam yazısı bulunan seccadeyi yere sermek ona hakaret olacağı için caiz değildir. Fakat resim bulunan battaniye böyle değildir. İbn Haceri Mekki Hazretleri fetvasında canlı resmini hürmet edilen yerlerde kullanmak caiz değildir. Hürmet edilmeyen şeyler üzerinde caizdir buyuruyor. Battaniye yere serilince onun üzerinde bulunan resme hürmet edilmemiş, hakaret edilmiş olur resim secde edilen yerde değilse, böyle resimli battaniye üzerinde namaz kılmakta mahsur olmaz. Canlı resimleri göbekten yukarıda bulunursa, orada namaz kılmak mekruh olur. Canlı resmi basılan, oturulan yerde ise mekruh olmaz. Namaz kılanın arkasında göbekten yukarıda olursa, tenzihen mekruh olur. Şu halde, canlı resmi bulunan şeyleri yere serince, ona hakaret olduğu için namaz mekruh olmuyor. Kabe, cami resmi bulunan şeyleri yere sermekte ona hakaret olduğu için caiz olmuyor. Sual Minare resimli seccadede namaz kılmak mekruh mu? Cevap Değildir. Sual Aslan, geyik gibi canlı resmi bulunan battaniye, halı üzerinde namaz kılmak mekruh olur mu? Cevap Resim namaz kılanın ayağı altında, oturduğu yerde veya secde ettiği yerde olmazsa, böyle resimli battaniye seccade üzerinde namaz kılmak mekruh olmaz. Resim yerlerde bulunduğu için ona hakaret edilmiş olur. Fakat secde edilen yerde ise yahut basılan ve oturulan yerde ise sanki insan vücudunda bulunmuş gibidir. Namaz mekruh olur. Onun için üzerinde resim bulunan elbiseyle namaz kılmamalıdır. Sual, Kabe ve cami resimli seccadenin yere yayılmasının mekruh olduğuna inanmayan küfre girer mi? Cevap, küfre girmez. Seccadeyi yere sermek mekruhtur. Hakaret için sermiyorlar ve de bilmiyorlar. Bilmedikleri için küfür olmaz. Yani çok kimse bilmiyor. Sual, seccade eskiyince basılıp geçilen yerlere sermek uygun olur mu? Cevap, uygun olmaz, hürmetsizlik olur. Sual, seccadenin secde edilen yerine basmak mekruh mu? Cevap, mekruh değildir, edebe muhaliftir. Sual, İşlemeli seccadede namaz kılmak caiz mi? Şimdi dikkati çeken süslü halılar var. Bunların üstünde namaz kılmak mekruh olur mu? Evimizin kıble duvarında çeşitli süs eşyaları var. Bunlara karşı namaz kılınır mı? Cevap. Zihni meşgul eden şeyler üzerinde, mesela nakışlı seccadede namaz kılmak mekruhtur. Seccadeler sade olmalı veya ters çevirip kılmalıdır. Şimdi bazı camilerde çeşitli halılar huşuya mani olmaktadır. Düz halı sermelidir. Caminin veya namaz kıldığımız evin kıble duvarında da ayet, hadis, dini levha bulunmamalıdır. Levhaları, ayetleri caminin sağ ve sol duvarına asmalıdır. Sual İşlemeli seccadede namaz kılmak mekruh olur mu? Cevap Hayır, işlemeli olduğu için mekruh olmaz. Üstünde resimler, şekiller olup da zihni meşgul ederse o zaman mekruh olur. Bunun için seccadeler sade olmalı, veya zihni meşgul eden şekiller varsa ters çevirip kılmalıdır. Sual Etamin üzerine işlenen kanaviçe, artı işaretine benziyor. Bu işareti haça benzetiyorlar. Böyle işlemeli seccadeler üzerinde namaz kılmak caiz midir? Cevap, evet caizdir. Sual, tam ilmi halde, secde edilmeyen yerlerinde canlı resmi bulunan seccade üzerinde, Namaz kılmak mekruh değildir. Çünkü yere sermek hakarettir deniyor. Buna göre Kâbe veya cami resmi olan seccadede namaz kılmak caiz olur mu? Cevap. Bir resmi yere sermek ona hakaret olur. Kâbe ve cami resmi olan seccadeyi yere sermek bunlara hakaret olduğu için üzerlerinde namaz kılmak caiz olmaz. Sual. Saadet-i Ebediye kitabında Zihni meşgul eden nakışlar bulunan seccadeleri kullanmak caiz değildir deniyor. Bugün camilerde çok süslü halılar oluyor. Bu süslü halılarda namaz kılmak mekruh değil midir? Cevap: Halılardaki süsler nakışlı seccadelerdeki gibi zihni meşgul ediyorsa namaz mekruh olur. Aynaya karşı veya resmimiz görülen pencere camlarına karşı namaz kılmak da zihni meşgul ettiği için mekruh olur. Camlarda şeklimiz hiç görülmese veya hiç oraya bakmasak namaz mekruh olmaz. Ölçü insanı meşgul etmesidir. Peygamber Efendimiz üzerinde şekiller bulunan elbiseyle namaz kıldı. Sonra bu şekillerin kendisini meşgul ettiğini gördü. Elbiseyi çıkarıp başkasına verdi. Bu bakımdan yazılı veya resimli elbiselerle namaz kılmamalıdır. Sual: Namaz kıldıktan sonra seccadenin açık kalması caiz midir? kapatmak veya kenarını kıvırmak gerekir mi? Cevap Açık kalması caizdir. Kapatmak veya kenarını kıvırmak gerekmez. Tozlanmasın veya kirlenmesin diye kaldırmak iyi olur. Sual Saadet-i ebediyede, secde edilmeyen yerlerinde canlı resmi bulunan seccadede namaz kılmak mekruh değil dendikten sonra, resim, namaz kılanın ayağı altında, oturduğu yerde, bedeninde olursa mekruh olur deniyor. Bu ikisi arasındaki fark nedir? Cevap Birinci cümlede canlı resmi bulunan seccade yere serilince resme hakaret oluyor ve resimsiz yerine secde edince mekruh olmuyor. İkincisinde ise resimli yaygıyı biz sermiyoruz. Resme değer vermek için yere serilmiştir. Yerdeki böyle resim bedendeki resim gibi oluyor. Onun için mekruh oluyor.'' Elbisede resim olması resme kıymet vermekten ileri geliyor.